Hadi sana gel kalenin sırlarını göstereyim.
Bu senin abi.
Yok, ben bununla gidiyorum hep. Kaleli evin sırlarını,
Ben de hep ben de hep hep bunundan gidiyorum.
gizemlerini. Sen de hep bunu mu kullanıyorsun?
Evet.
Ve yakışır.
Öbür kırmızı motoru hep hep kullanıyorum. Bunu kullanıyorum artık.
Tamam, gel şuraya bir kale yapalım seninle. Ee, kale kale. Heh.
Ben de şuraya yayını yapayım.
Senin kalende mi benim kalemde mi yapalım?
Ee, senin
Yani bir kale yeter normalinde. Oo, yakıyor evin.
şimdi tam güzel oldu. Evim de güzel, motorum da.
Evet, yakıyorsun. Hadi bakalım girelim.
Burası biraz eski gibi.
Bu kaleyi biliyorsun, değil mi?
Ben biliyordum.
Hadi gel seninle bir yukarıya çıkalım.
Yukarıda nesi?
Şimdi buraya gel. Burada odalar var değil mi? Yatak odaları. Bak burada bir tane mavi oda var.
Bu nerede?
Şimdi bir tane de el feneri alalım. Biraz karanlık buralar çünkü. Heh, hadi gel bakalım. Burası kırmızı. Sen neredesin? Evet, kahverengi arıyoruz. Bu da kahverengi.
Ben kırmızıya baktım.
Ya burası da kahverengi yatak odası. O taraf değil, o taraf yeşil.
Bu yeşil. Burası kırmızıya.
Bak ne güzel oda değil mi? Şimdi her odada yatağın başında bir tane resim var değil mi?
Evet.
Resim çok güzelmiş. Ama resmin arkasına girebiliyoruz. Şimdi burada bir resim daha var. Bu resim sana tanıdık geldi mi?
Ben bunu tanıyorum.
Evet. Nerede gördün?
Elbisem bakıyorum da onda gördüm.
Ha, sen filmden tanıyorsun ama Brookhaven'de bir yerde yine var bu resim. Ben hemen tanıdım bu resmi mesela.
Ben de.
Müzede asılı değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi ha pardon pardon. Gel buraya. Tekrar gir içeriye.
Tamam.
Şimdi bir saniye seni heh, arkadaş ettim. Şimdi resmin üzerine tıkla. Açayım. Senden de ses gelsin. Sesini aç. Geldi mi ses? Tamam, geliyor. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Şimdi buradaki resme de tıklıyorsun. O ses yine buradan da gelecek. Senden mi geldi, benden mi?
Ben de.
Çünkü çok önemli. Bu ses gelmesi gerekiyor. Hayır. Hayır, banladım ya seni ben. Hayır, tekrar yeniden başlayacağız. Neredesin? Gel kalenin önüne. Ay, bu yanlış şeyleri yapmaktan gıcık oluyorum iyice. Elim değiyor hep şeylere ya. Şimdi hadi gel. Kaldığımız yerden bir devam edelim. Belki hiç ihtiyaç duymayız tekrar baştan başlamaya. Gel buraya. Bak buradayım. Resimlere tıkladık. Bakalım belki gerek kalmaz. Şimdi buraya gel. Bu şöminenin üst tarafına giriyoruz. Yerde bir kağıt görüyor musun? Sen neredesin?
Düştüm. Çobanın üstüne düştüm. Geliyorum. Geldim. Aa, düşüyorum.
Belki ben olduğum için ben çıktım. Sen bir gir. Hı. Aa. Hadi yaparsın. Hadi. Neredesin?
Eve gidiyorum.
Gelsene buraya, gizemlerini çözeceğiz.
Anne.
Hadi gel.
Geliyorum.
Motoruyla girdi ya kaleye. Gel gel buraya.
Gelemiyorum.
İn oradan.
Ya it beni.
Hadi bakalım, hadi in.
<laughs>
Neyse ben yalnız o zaman çözeyim gizemi. Burada bir kağıt var. Evet, bir not var. O nota şu an okuyamıyorum. Bir şeyler yazıyor. Ona da tıklıyoruz. Aynı ses tekrar geliyor. Ve ondan sonra aşağıya iniyoruz.
Aşağıda çok enteresan bir şey var.
Ne varmış?
E sen benim sana anlatıyordum. Sen gittin. Şimdi bu yerde arkadaşlar şu duvarları tıklıyoruz. Bu yer miydi, karşısı mıydı? Deneyeceğiz artık.
Nerede? Buluyorum nerede?
Sen bulamazsın çünkü sen nota tıklamadın. Şöminenin içindeki. Şöminenin içindeki nota tıklayınca oluyor. Yoksa olmuyor.
Boyamadım not nerede?
Hmm. Nerede, nerede bu yeri? Bakalım biz yanlış tarafa girmişiz. Heh, şurası açıldı ve bir anahtar var içinde arkadaşlar. O anahtarı alıyoruz. Altın bir anahtar. Şimdi asıl meseleye gidiyoruz.
Bu ne?
Yukarıya çıkıyoruz tekrar.
Ne anahtarı bu?
İşte bu anahtar çok enteresan bir şeyler yapıyor. Gel. Kitap, kütüphaneye gel. Kitaplığa. Şimdi bu anahtarı aldın eline. Şuraya çıkıyorsun. Yukarıya.
Ne yaptım?
Çıktın. Bu tarafa gel. Sağ tarafa. Biraz sağdan yapman gerekiyor. Çık. Oradan çık. Gördün? Şimdi masaya bak gel. Bak masa eskiden böyle miydi? Gel buradaki masaya. Yeni bir not var. Gördün?
Girişteki
Bir, bir sır hakkında konuşuyor. Yazıyormuş sırları bu kişi. Gel bir bakalım. Bir daha çıkıyorum. Çıktım. Elektrikler kesildi değil mi? Kapkaranlık oldu. Neredesin? Ve burada bir mum yandı.
bu mum ne ki?
Hı?
Bu mum.
İşte o diyor ki
Ne diyor?
karanlığa kendini göm. Aa, ve içindeki ışığa bak diyor.
Neyse.
İşte bir not bırakmış. İşte bu böyle bir gizem. Sen biliyor muydun bu evin, kalenin kasası nerede olduğunu?
Bilmiyorum.
Şimdi çok enteresan bir yerde. Geliyorsun, şu muma tıklıyorsun. Ve bak neresi açılıyor. Tıkla. Burası açılıyor. Ya. Enteresan sırlar var değil mi?
Yardım et.
Tamam, basıyorum. Nasıl ama?
Hadi.
Şimdi ikinci gizem için havaalanına gittin mi?
Gitti.
Sana ikinci bir gizem daha göstereceğim. Benim en sevdiğim gizemleri gösteriyorum ben.
Geç.
Uçağa binelim. Hop.
Ben saktaki geçen biliyorum bir.
Ne?
Tuvalete git.
Sen de mi bir gizem biliyorsun? Bak benim bildiğim gizem o değil ama.
Tuvalete git.
Tuvalete girdim.
Buraya git. Aa, nerede? Nereden geliyor?
Sen neredesin?
Buraya gel.
Aha.
Burada.
Burada bir yer var. Küçücük, daracık bir yer. Küçücükmüş ama saklambaç oynarken yani faydalı olabilir o yer. Şimdi biz ama pilotların yerine gidiyoruz. Kokpite gidiyoruz.
Kokpit burası.
Ve kendini küçült.
Tamam. Bebek koyayım.
Yani küçült. Sonra bir de otur.
Nasıl oturuyorum?
Hop. Hoppa. Şimdi seni bekliyorum.
Böyle.
Otur.
Nerede? Nerede?
Otur. Heh. Şimdi oturduk. Cama doğru gel ve kameranı dışarıya doğru yönelt.
Gel.
Evet, zoom out yap. Ha. Biz nerede uçuyoruz? Burası neresi Allah aşkına?
Ee, dışarısı anahtar.
İşte alt taraf, dünyanın altında uçuyoruz.
Yani
Bu da şart değil ki.
bu da işte tuhaf. Çok tuhaf, değil mi?
Bu gizem mi?
Ağaçlar ters. Aşağısı biz uzaydayız galiba.
Şimdi nereye gidiyoruz? He?
Çıkalım mı bu gizemden?
Şimdi.
Ay.
He?
Şimdi hangi gizemi göstersem sana?
Bileyim ben.
Ee, hadi gel bir gizem daha göstereyim. Ama uçaktan çıkalım önce. Oo. Neredesin? Geliyor musun?
Geliyorum. Bilmiyorum.
Hadi gel bakalım hastaneye gidelim. Sen biliyorsun herhalde gizemi ama yine de gösterelim. Çünkü sevdiğim gizemlerden belki bilmeyen vardır.
Ben bir gizem biliyorum hastanede.
Bence de sen biliyorsun o gizemi de.
Bir ta
Çünkü sen bana sanki söylemiştin, göstermiştin onu.
bir takip.
Hadi bakalım bunu da sen bize göster bakalım. Senin peşindeyim.
Şimdi kemiklerin küsme yerine git.
Evet.
Nereden biliyorsun?
Sen bana göstermiştin bu gizemi. Ve o yüzden sen gösterebilirsin bu gizemi. Arkasına geçiyoruz röntgenin.
Burada bir not var.
Evet. Masanın altında bir düğme var değil mi? Şimdi masanın altındaki o düğmeye... Ha.
Nerede? Şurada. Şu karta tıkladım. Tıkla sen de şu karta.
Yok, masanın altındaki düğmeye tıklıyoruz.
Nerede düğme?
Şöyle mavi bir düğme var ama yetişemiyorum yani.
Nerede mami düğme?
Masanın altında. Ha, yetiştim.
Görmüyorum.
Gel be. Ha, şurada bak düğme. Ha, yanıma geldin.
Bu yaşında.
Evet, burası da bir gizemli yer.
Ah.
Yukarıya git. Bak yukarısı da var.
Elim yanıyor anne.
Agency'nin yine logosu var her yerde. Bu Agency'nin çöze, sırrını çözmek gerekiyor.
Burada ne yazıyor?
Agency yazıyor.
O ne?
Her yerde o logoyu bulabiliyorsun ya. O hatırlıyor musun? Benzin istasyonunun arkasında da bir giriş var.
Sana bir şey göstereyim.
O da onların yeri. Ne göstereceksin?
Ee, burada nereden çıkıyoruz?
Şuraya yukarısı ne?
Yukarıdan sanki bir şey görünüyor ama bir olabilir. Şuraya da benziyor.
Ben markete gidiyorum anne. Gittim oraya.
Sanki yukarıya giden bir... Neyse bakalım, biz de çıkalım artık buradan.
Daha bir tane daha gideceğim.
Tamam.
Nerede bir şey yapayım?
Gel, ben bir yer daha biliyorum. Gidelim ev yapma yerine. Ev yapacağız. Hop. Şimdi
Ben de su tarafı yapayım.
şu evi yapacağız bir önce.
Ben de yapayım. O evin gizemi ne biliyorum.
Neymiş?
Oraya git, git, aşağı git kıyaya.
Tamam, aşağıya gidiyorum.
Burada bir giriş, buranın yanında bir giriş yer var.
Evet, burada bir saklanmak için yer var.
Bize burada giyemiyoruz. Nasıl giyeceğiz?
Ha, ben sana göstereyim. Bak buradan. Geç. Ben bir el feneri alayım biraz. Sanki karanlık.
Burası ne? Burada bir kitap var.
Evet, şimdi arkadaşlar, şurası şu an siyah. Bak, gel buraya. Şu yukarıdakini görüyor musun?
O ne?
Düğme var orada bir tane. Ama şu an hiçbir işe yaramıyor düğme çünkü siyah. Şimdi biz onu aktive edeceğiz.
Nasıl?
Eline laptop al. Çantadan.
Aldım bak.
Al. Ee, şimdi laptopla bütün sandalyelere teker teker sıra sıra oturuyorsun.
Ee, sen bunu dedin.
Şimdi evet, şimdi ona oturdun. Bir dahaki sandalyeye git. Hepsine teker teker oturman lazım. Heh. Şimdi bakayım. Evet, şimdi aktive oldu. Görüyor musun?
Görüyorum. Ben hemen koy bir tane. Hemen koyayım.
Merdiven alalım.
Heh.
Koy.
Tıkladım mı bakayım? Evet, bende olmuş. Tamam mı? Şimdi gel arkaya. Buraya gel.
Ben dokunmadım.
Tam dokunmuşsundur. Bir şey olmuyor zaten. Gel. Şimdi buradan gir.
Nerede? Orada. Nerede ya?
Buradan. Girebiliyor musun? Evet, gir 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 gir. Heh. Bak burada da bir bilgisayar var.
Burada ne yazıyor? Arkana bak yazıyor.
Diyor ki başta gerçeği bilmiyordum.
Ne diyor?
Onlar ben küçükken, ben çocukken geldiler.
O an kimmiş?
Ve bakın bir logo var burada yine. Bir çekilebilir misin oradan?
Ne? Ne logosu?
Göremiyorum tam. Yaklaştıramıyorum da. Ama F B I'nin logosu var.
O ne?
Evet, F B I'nin logosu var. Bilgisayarın arkasına tıkladığınızda bir ses geliyor.
Ben
Şuraya tıkla. Hah, senden de geldi o ses.